Herkese günaydın. Çarşamba sabahı saat şu an 6'ya geliyor. Krep hazırladım. Çok pratik oluyor ve çok seviyorlar. O yüzden şöyle krep tavamda ısınıyor. Böyle altını çok hafif tereyağıyla yağlıyorum. Daha lezzet veriyor. Çok fazla değil. Gördüğünüz gibi bu kadar yeterli. Tamamen bu tava ısındığı zaman da işte bilmeyen yoktur tabii ki. Krebimi koyuyorum. Şöyle bir tık küçük kepçem var. Normal çorba kepçelerinden birazcık daha küçük bu. Bunu alıyorum ve tavama boşaltıyorum. Ve sonra hemen sallama işlemine geçiyoruz. <laughs> İlk elin günahı olmaz. İlk krep biraz böyle yamuk yumuk <laughs> oluyor. Ama sonuçta oluyor. Şöyle Ikea'nın spatulası var bende. Şu uzunluğu falan krep için tam 10 numara oluyor. Genelde krep yaparken bunu kullanıyorum. Gerçekten bunu alalı bir 10 yıl olmuştur ve bakar mısınız? Hiçbir şey yok. O kadar sağlam ve kullanışlı ki. Şöyle bir şey yapıyorum ben. Hani ilk tavanın sıcağı gitsin diye. Şöyle bir yapıyorum. Sonra hemen koyuyorum. <laughs> Sallıyorum. Yine yamuk yumuk oldu. Komple bir yuvarlak yapamadım. Neden? Çünkü kamerayı çekiyorum <laughs> diye. Böyle üstü tamamen pişene kadar da pişiriyorum. Pişene kadar pişirmek nasıl bir şey anladınız siz. Defne'yi uyandırdım 5'te. Sınavı var bugün. Hem Almanca hem de felsefe. Uyanırsam beni kaldır anne, hani kalkıp tekrar yapmak istiyorum dedi. Çok şükür uyandım. Saat falan kurmuyorum çünkü asla duymuyorum. Allah tarafından uyanırsam çok iyi oluyor. Uyanmazsam da böyle hiç sevmiyorum o durumu. Böyle koştur koştur hemen işte çocuklara kahvaltı hazırlamak, beslenmesini hazırlamak bilmem ne falan, böyle o durumdan çok hoşlanmıyorum gerçekten. Yağ dökmemek için çabalıyorum ama döktüm. Hemen şöyle yapalım. Evet, bir yuvarlak krebimiz daha oluştu. <laughs> Hepsinde bu çatallar var bakın. Bu ve bu.
Bu videonun başlığı şey olsun: nasıl yuvarlak krep yapılmaz. <laughs> Krep tarifi vermek için açmadım aslında videoyu. Bir selam vereyim, video başlatayım diye geçtim. Şu anda görmüş olduğunuz gibi birlikte krep yapıyoruz. Bu arada bugün günlerden çarşamba, söylediğimi bilmiyorum, 2 Kasım. Cumartesi günü inşallah bir sıkıntı olmazsa salonu bölüyoruz. Usta geliyor. Betopanla böleceğiz bu arada. Söylemiştim sanıyorum. Aldığım ufak tefek şeyler bugün geldi. Bu arada internetten almayacağım demiştim ama böyle teslimat olarak yakın zaman gösterenler vardı ve oradan siparişi verdim. Yine şöyle bir yapıyorum. Bu tavamın o çok sıcağını alıyorum. Yani ben öyle yapıyorum. Doğru olan bu demiyorum. Sadece nasıl yaptığımı gösteriyorum. Daha yuvarlak bir krep yapıyorum. Şimdi bunu kahvaltıda yiyorlar. Sonra Çınar'ın beslenmesine koyuyorum. Defne götürmüyor krebi beslenmesine. O biraz böyle grip gibi. Muhtemelen çorba içer okulda. Allah'tan kantinlerinde çıkıyor çorba. 2 gündür öyle yapıyor çünkü. Bugün de muhtemelen öyle yapar diye düşünüyorum. O yüzden Çınar'ın beslenmesi, Hakan'ın, Defne'nin ve Çınar'ın kahvaltısı oluyor bu. Ben yapmıyorum bu saatte kahvaltı. Yapamıyorum yani. Şöyle kahve yapıyorum kendime, zaten uyanır uyanmaz biliyorsunuz. Kahve içiyorum ve muhtemelen bu beni tutuyor. Ofiste yapıyorum kahvaltımı. Vay, leopar deseni oldu, görüyorsunuz değil mi? Bu arada krebi yaparken ben içine bir miktar karbonat koyuyorum. Çok daha lezzetli oluyor bence. O tadı seviyorum yani. Böyle yapıyorum. Siz nasıl yapıyorsunuz krebi? Hani var mı sizin bir püf noktanız? Yine Ikea'dan aldığım bir çırpıcı. Artık bu her yerde var. Bir zamanlar sadece Ikea'da <laughs> vardı. Mesela bununla çırptığınız zaman kesinlikle hiçbir pürüz falan kalmıyor. Şöyle göstereyim. Hani sanki blenderdan geçmiş gibi.
Bu da tamam. Arada karıştırdığım için onun içinden çıkartmıyorum bu arada. Hani dibinde tortu oluşuyor ya. İlla ki çöküyor dibe doğru. Yine bir saçaklı krep. Hatta böyle son 3-4 tanesini yaptıktan sonra hemen içine kaşar koyuyorum. Hakan o şekilde seviyor. Öyle sabah 5.30'da da video çekince gerçekten kusura bakmayın, böyle insan <laughs> biraz esniyor. İnternetten alışveriş yapmam demiştim, yine o konuya döneyim. Ama dediğim gibi böyle yakın teslimatları görünce internetten aldım ve çok daha uygun fiyata aldım. Biliyorsunuz artık bir yere bakıyorsunuz aynı ürün 500 lira. Başka tarafa bakıyorsunuz 1,5. Başka tarafta 2,5. Neye göre nasıl bu fiyatlandırma oluyor? Malzemesi bile aynı. Neyse, velhasıl kelam Trendyol'dan istediğim ölçülerde masamı hem kızım için hem de oğlum için buldum. Bakınız böyle kibar davransam aslında öyle sallamayıp. Ama yine dayanamıyorum, sallıyorum. Ne olabilir? Hani belki bir tık daha sıvılaştırabilirim ama daha ne kadar sıvılaşabilir? Deneyelim mi? Şöyle çok az daha su ekleyeyim. Çok azıcık bir çimdik daha su ekledim. Bakalım. Bu arada bildiğim hani krep yüksek ateşte yapılır. O yüzden ocağımın altını bir kere daha açtım. Evet, sanki bir tık daha iyi oldu ya. Hamurum biraz koyu kalmış. <laughs> Neyse, sabah mahmurluğuna verelim onu da. Şimdi koyuyorum. Görüyorsunuz. Evet ya, bir tık koyu olmuş hamur. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi. <laughs> Tam bir yuvarlak oluşturamasam da. Şu an saat kaç olmuş biliyor musunuz? Bakıyorum. Bakamıyorum. Sanırım 6 olmuştur. Çünkü 5.40 falan da videoyu açtığımda. Gözleme gibi oldu vallahi. Ama şuradan yine bir fire verdik. Kaşarı çıkartalım dolaptan. Çıkarttım.
Bu da yine Tupper'ın peynir saklama kabı. Bilenler vardır mutlaka. Annemin de bu. Bana vermişti. Hani Ankara'ya gittiğimde böyle çok beğenmiştim. Çok olmuştur yani. Yine bu tavanın 15 senesi vardır. Annem gayet sağlıklıydı. Al kızım ben yine alırım kendime dedi. Sanki ben alamam değil mi? İşte anne yüreği. Neyse şöyle bir tane koyalım. Bu D şeklinde olan krebimiz. Şöyle kaşarı koyuyorum ve şöyle sarıyorum. Hafif böyle erimiş gibi oluyor içinde sıcağıyla. Böyle kalsın. Dolabımızı da toparlayalım. Böyle Ramazan gibi geldi şu anda. Şu aralar çok Ramazan gibi hissediyorum. Yani bu cümleyi çok kuruyorum yani. <laughs> Muhtemelen çok erken kalktığım için sahura kalktım gibi hissediyorum. Tamam, bunu da kaşarlı yaptık. Koyalım masamıza. Zeytin çıkartayım. Kaşar kalsın çünkü Çınar'ın beslenmesini hazırlarken kullanırım. Nasıl buharlaşmış içerisi ya. Hava çok soğuk sabah kalkınca. Bir üşüdüm. O yüzden kapattım. Kahvemi bitireyim. Sonra bizimkileri artık yavaş yavaş uyandırayım. Bir tek Defne geldi. Bir tane yedi. Sonra tekrar geri geçti. Hakan henüz kalkmıyor. Saat erken diye. Böyle kapatayım üstünü. Kahvaltılıkları da çıkardım. Zeytin çıkardım. Bir de krem peynir. Bir de şu salamdan çıkardım. Neyse bekleyeyim bakalım onları. Şu an akşam saat 9 falan. Hamur mayalamıştım. Açma yapacağım. Oh maşallah. Çok iyi olmuş. Vallahi maşallah. Açma yapacağım. Bu kadar işin arasında ne açması diyebilirsiniz ve ne işi diyebilirsiniz. Arkadaşlar salon bölme işi cumartesi demiştik ya. Yarın oluyor. Evet, yarın başlıyoruz. Bu yapacak ustanın bu hafta boşluğuna denk gelmiş. Hafta sonuna bırakmayalım eğer sizin için de uygunsa dediler. Vallahi bize dedik ki neden uymasın? Bir an önce olsun istiyoruz zaten. Planladığım birçok şey de zaten geldi.
Yani artık yarın yeni odalarında olacak çocuklar. Hamuru bir toparlayayım.
Bir şey diyeceğim. Yarın adam kaç gibi gider?
Anneciğim hiç bilmiyorum ki.
Bence geç gider.
Ne kadar geç gider orasını bilmiyorum tabii ama.
Ya benim okul çıkışımdan geç gideceği kesin.
İşte biz de ne yaptık? Defne'nin gardırobunun içini boşalttık. Çünkü yarın gardırop salona gelecek.
Çok iyi.
Ondan sonra Defne bir taraftan ders çalışıyor. Yazılısı var. Aslında hafta sonu,
Öyle bir haftaya geldi ki cidden.
evet hafta sonu olsaydı o açıdan iyi olacaktı. En azından çocuklar hani Defne dershanedeyken işlem bitmiş olacaktı.
İşte bir şey diyeceğim. O zaman yarın hani benim okul çıkma denk gelirse ya ben okul çıkışı kütüphaneye giderim. Ya da babaanne birine gider öyle çalışırım.
Evet evet öyle yaparsın anneciğim. Hamurun güzelliğine bakar mısınız ya? Vallahi çok güzel olmuş. Ya bu hamur yoğurma makinesi gerçekten efsane. O kadar güzel yoğuruyor ki. Siz ne kadar yoğurursanız yoğurun, hani böyle onun gibi pürüzsüz bir hamur elde etmek için çok çaba harcamanız gerekiyor. Ama bu makinede cidden sıfır eforla bu işi hallediyorsun. Şimdi ben bunu böyle parçalara ayıracağım. Ama bayağı bir parçalara ayıracağım. Evet. Hamur kesme. Şunun adı neyse ondan alıyorum işte. Ama buna birazcık un sürmem lazım yoksa yapışıyor. Zaten şurayı da unlayacağım. Size doğru un serpiyorum, görüyorsunuz. Usta marangoz sabah 8'de gelecek. Çınar'ı servise bırakacağım. Muhtemelen marangozla beraber yukarı çıkarız. Hemen bizim binanın altında zaten. Ondan sonra o işte bu odadaki gardırobu falan sökecek. Sonrasında ranzayı böldürüyoruz. Söyledim mi bunu bilmiyorum ama ranzayı ikiye ayırıyoruz. Böyle güzel karyola gibi olacak diye ümit ediyoruz inşallah. Ondan sonra işte bunları yerleştirecek falan. İşte bu gelen çalışma masalarını kuracak. Defne'ninki henüz gelmedi ama o yarın gelir.
Hayattaki şansım.
<laughs> Evet gerçekten. Öyle demeyelim yine.
Ne çalışır mısın Çınar'ınkinde?
Salondaki bütün ıvır zıvır her şeyi yatak odasına yığdık. Televizyonu falan çıkarttık. Aslında biz marangoza bugün akşam gelebilir misiniz dedik. Bugün gelselerdi o kadar güzel olacaktı ki. Hiçbir şey böyle karman çorman olmayacaktı ama Hakan diyor ki hani bu aradaki alçıpan olayını yaparken de çok toz falan olur. Bir yerde iyi oldu diyor. Hani kıyafetleri falan koyardın. Sen sonra onları tekrardan deli gibi yıkamaya <laughs> çalışırdın. Sana çok büyük eziyet olurdu diyor. Doğru söylüyor. O yüzden en güzeli bu şekilde olacak inşallah yani. Çok heyecanlıyım gerçekten. O kadar merak ediyorum ki nasıl olacak diye. Şimdi ben bunları ne yapacağım biliyor musunuz? Böyle beze beze yapacağım. Dedim ya bu kısmı birazcık oyalıyor diye. Bundan böyle yaklaşık 40 tane falan bezi çıkartmam lazım ama bence o kadar çıkartamadım. Neyse. Şimdi şey yaparım. Ayarlarım yani. Küçülte küçülte çıkartırım diye düşünüyorum. Neyse bir taraftan hem bunu yapalım hem de konuşalım diye açtım aslında. Vallahi yine bir işe kalkıştık. Yani inşallah güzel olur. Güzel olacağını düşünüyorum. Çok içim rahat edecek. Cidden çok çok mutlu olacağım yani. Bizim köşe takımımız da o odaya sığarsa tadından yenmez. Yani kolunu çıkartacağım köşenin. Yoksa sığmayacak. Ama inşallah hani o şekilde de bir sıkıntı yaratmaz diye dua ediyorum. Çünkü daha yeni aldım biliyorsunuz koltuğu. O zaman böyle bir fikir neden aklımıza gelmedi? Vallahi o zaman yapardım yani. Hani köşe takımını da o odaya göre alırdım haliyle. Demek ki düşünemedik işte. İnsanın sonradan aklı başına gelebiliyor bazen. Vardır her işte bir hayır. Demek ki bu zamanda olması gerekiyormuş. Bu zamanda olması hayırlıymış. Gerçekten bu kadar işin arasında neden böyle bir şey kalkıştım bilmiyorum ama neden kalkıştım söyleyeyim mi? Yarına beslenmeye bir şey yok. Bugün krep yapmıştım. Sabah gördünüz, krep yapamamıştım daha doğrusu. Yo, tadı çok güzeldi de. Şekli birazcık bozuktu. Yapacak bir şey yok. Kızlar bu gördüğünüz rulolar. Şöyle yapıyorum. Size de göstereyim dedim. 3-4 tane kaldı. Şöyle hani bunları beze yapmıştım ya, üzerlerine böyle birer parça birer parça tereyağı koyuyorum. Sonra bunu böyle güzelce tereyağını yedirerek hamuru böyle gelişi güzel Yuvarlak yuvarlak olmaya çalışan, avucumun içiyle böyle iyice bastıra bastıra böyle yuvarlak yapmaya çalışıyorum ve sonra şöyle yapıyorum ve bunu rulo yapıyorum. Şu şekilde. Sonra bunları böyle koyuyorum. Artık yerim kalmadı. Neyse, 2 tane kaldı bundan sonra. Sonra şunlar zaten tekrar mayalandı. En başta yaptıklarım. En son onu da göstereceğim size nasıl yaptığımı. Çok güzel oluyor. Biraz uğraştırıyor ama çok lezzetli oluyor gerçekten. Şöyle bu da bitti. Hiç buzluğa atmam bundan. Dediğim gibi yaparım. Fazla olsun. Artık birkaç gün böyle evimizde ustalarımız eksik olmayacak. Çayı boş vermemiş oluruz. Tabii ki yemek falan söyleriz de. Hani bunlar çayın yanında yenir. Hem de çocuklar da beslenmesine götürür. İşte bu kadar. Bitti. Şimdi ilk başta yaptığım burada görüyorsunuz çok güzel bir şekilde kabarmış. Bunu şöyle avucumun ortasıyla sağdan <laughs> sola şöyle, ama eldivenle olmuyor. Bunu çıkartıyoruz artık. Demek ki işi bu kadarmış. Şuralar o kadar karıştı ki ya. İçerileri bir göstersem gerçekten halime ağlarsınız. Şöyle göremiyorsunuz ama anladınız yani, böyle uzatıyorum bunu. Çok çabuk uzuyor zaten. Hem hamur yumuşaklığı çok güzel, hem de tereyağıyla zaten böyle rulo yaptığım için ben şöyle yapayım diye düşündüm. <clears throat> Şu uçlarını da birazcık daha yuvarlayayım. Şöyle düşündüm ben. Şöyle, şöyle, şöyle hop. Sonra bunu da böyle böyle yaptım ve şöyle ortadan birleştirdim. İnşallah birleştirebildim. Gördünüz mü? Hani bu kadar tam istediğim gibi böyle demiştim. Minik minik olacak açmalar. Şirine gibi. Neyse bakalım, en son yine gösteririm size. Evet, açmalarım hazır. Güzel oldu, böyle küçük küçük simit gibi. Bakar mısınız? <laughs> Cidden hoş duruyor. Şimdi bunlar birazcık mayalansın. Dediğim gibi 10-15 dakika bekleteceğim. Bu sürede de biraz dinleneyim. Sırtım ağrıdı çünkü ayakta şu yuvarlamalar birazcık oyalıyor. Saat 12 oldu. Açmalarım pişti nihayet. Bu bir tanesi. Bu biraz Defne'nin odasını boşaltırken azizliğe uğradı. Biraz fazla kızardı. Biraz fazla kızardı. <laughs> Öyle diyelim, yanmadı yani.
Öyle bakalım. Neyse, bu biraz gevrek açma oldu. Bunu da tam zamanında aldım inşallah. Çok güzel oldular ama şöyle yapamıyorum. Çok sıcak. Neyse, illa bunu yapmak zorunda değilim. Artık ben veda edeyim. Çünkü gerçekten çok yoruldum ve inşallah yarın tekrardan yeni bir video başlatacağım ve yarınki video artık sonuçlanınca odalarımız tamamlanmış olacak. İnşallah her şey hayal ettiğimiz gibi güzel bir şekilde olur. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sonraki videoda tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Sağlıkla kalın. Hoşça kalın.